Pusuladan Emlak takipçileri, bugün Balıkesir'in Burhaniye ilçesine bağlı, Burhaniye 4 kilometre mesafede bulunan Börezli köyü mevkiinde bulunan 3600 metrekare büyüklüğündeki vasfı zeytinlik olan taşınmazımızın çekimlerindeyiz. Görüldüğü gibi zeytinimizin bulunduğu yer baraj suyuna yaklaşık olarak 5 metre mesafesi bulunmaktadır. Sulama sorunu yoktur. Ulaşımı çok kolaydır. Börezli cezaevi asfaltına yaklaşık olarak 200 metre mesafesi bulunmaktadır. Zeytinliğimiz içerisinde ortalama 32 adet zeytin ağacı bulunmakta olup bir evin yıllık zeytin ve zeytinyağı ihtiyacını çok rahatlıkla karşılar. İstenirse de boşluk çok olduğu için ilaveten zeytin fideleri de dikilebilir. Boşluk alan kısımlara şu an için yonca ekilmiş vaziyettedir. Dediğim gibi sulama sorunu yoktur. Börezli asfaltı üzerinde, cezaevi asfaltının üzerinde içme suyu şebekesi olan bir adet çeşme bulunmaktadır. Bu çeşmeden de istifade edebilirsiniz. Dediğim gibi tarlamız düz bir zemin üzerindedir. Ulaşımı kolaydır. Plajlara yaklaşık olarak 11 kilometre, Burhaniye merkeze 4 kilometre, havalimanına ise 11 kilometre mesafededir. Alıcısı için uygun bir yatırımdır. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Pusuladan Emlak, siz isteyin, biz bulalım.